Masum değiliz hiçbirimiz. Ben bu lafı çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Bu arada bana ahra, sevik, bilmem ne vesaire diye mesaj atan kardeşime sesleniyorum. Güzel kardeşim, yayındayım ya. Ne bekliyorsunuz? Yayındayım şu anda. Neye cevap vereyim? Teşekkür ederim güzel duygularınız için, yazdıklarınız için. Tekrar söylüyorum. Benim bu program üzerinden, ekran üzerinden tanıdığım, tanışacağım, tanımadığım bir vesileyle bana ulaşmış olan hayran, kitle, pan, fan hepsi kardeşim. Tamam, bacım. Sanıyorum konu kapandı artık. Sevgili izleyenler, şimdi bana Ahra Rabia adıyla sürekli yazı gönderen arkadaşa sesleniyorum. Kardeş ne olur mesajları silmekten yoruldum. Arka arka aynı mesajı bin kere yazmaya gerek yok. Annenizin ellerinden öpüyorum, tekrar söylüyorum. Çok çok teşekkür ederim ama ne istediğinizi hala anlamış değilim. Yardım olacak bir şey varsa onu yazın. Tamam. Siz de kastetmedim programa girerkenki sözlerimle. Bana günlerdir seviyesiz terbiyesiz bazı mesajlar atan birisi vardı. Dün bir şekilde bir biçimde benim telefonuma ulaştı. Muhtemeldir ki bizleri bilen sektörden birileri olabilir diyorum ben. Tekrar söylüyorum, ekran başındaki, ekran dışındaki, ekran üstündeki, ekran altındaki neyse ne. Herkes benim bacım kardeşim. Böyle bilinsin. Bu konuyu da kapatalım artık, tamam mı? Sevgili Ahra Rabia, annene de selamlar, saygılar. Çok çok teşekkür ederim değerli kızım benim. Uşak'a da buradan selamlar, saygılar iletiyorum. Abi zannediyorlar ki bizim ekranda bir duruşumuz var. Yalçın abi duruşu. Aldatmaya hayır, içkiye hayır, sigaraya hayır, kumaya hayır. Kadın ya o bir kimlik. Bunu bazı arkadaşlar kafalarında bir yere oturtuyorlar ve farklı sonuçlar çıkartıyorlar. Onlar da kızamıyorsunuz ama yani altında size diyorsunuz ki ben ahlaksız bir adam değilim. Bacım dedim mi bacım derim şimdi, orada da çizgiyi çekmişimdir. Başkasına da gidemem ben. Buradan söylüyoruz. Eline, beline, diline ve nefsine hakim olacaksın. Olamayanların da sonunu görüyoruz. Her şeyin güzeli sevgili izleyenler, her şeyin ahlaklısı. Aşkla yaşanan her şey güzeldir. Ben buna inanıyorum. Dinen, vicdanen, işinde, sokağında, yolda yürürken aşkla yaşanan her şey güzeldir. Onun ötesi çirkin ve ahlaksızca. Şimdi bu konuyu kapattık. Sanıyorum Uşak'tan bana not gönderen bir bıcırık kız bu. Çok seviyorum bu bacaksız da durmadan Yalçın abi okumadın okumadın, abi seni kim üzüyor gelelim oraya falan diye yazmış. Uşak'a da buradan sevgiler saygılar. İnşallah 3 hafta sonra Uşak'tayım. Güzel bir etkinliğe geleceğiz artık.
Uşak güzel.
<laughs> Bir soru daha var. Yalçın Bey, sizi gerçekten çok beğenen bir insanım. Yanlış anlamazsınız bir şey soracağım. Evli misiniz? Kızım nesini yanlış anlayacağım? Zaten sormuşsun soruyu. <laughs> Ben buna ilk kez ve son kez bir daha bir cevap vereyim. Defalarca daha önce yanıtladım. Hatta sevgili Müge Anlı'nın Kanal D'de yaptığı Pakize Tutay'la program vardı. Oraya katıldığımda da açıklamıştım. Ekran üzerinden tanıdığım herkes benim bacımdır, kardeşimdir.
Buraya kadar gelen konuklar oldu. Onlar da aynı şeyi söyledim. Ekran üzerinden tanıdığım ve tanıştığım herkes benim bacımdır, kardeşimdir. Ne ahlakımız, ne üslubumuz, ne yetişme tarzımız, ne yetişme şeklimiz buna izin vermez. Tamam kardeşler, bacılar. Sanıyorum böylece bu cevabı da vermiş olduk, konuyu kapatmış olduk. Bizim şimdi Linda ekranda bir duruşum var ya benim, bir Yalçın abi kimliği oluştu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Nedir o kimlik? Alkole hayır, içkiye hayır, aldatmaya hayır, fuhuşa hayır. Yani zararlı olan her şeye hayır bir tip var ortada.
Hayır.
Aile şiddete hayır, çocuklarına bakacaksın mesela.
Tabii. Tabii tabii.
İzleyenler de Yalçın abi komple onları barındıran bir insan zannederek o gözle yaklaşıyorlar. Ben efendim bir gün şimdi bir telefon bağlayacağız, bir telefon bağlayacağız. O telefon hazırlanırken bir olay anlatayım. Bizi aradılar seneler önce, sponsor olmak istiyoruz diyor. O dönemki yapımcılarımla beraber gittim. Bir hanım abi bayan böyle masada oturuyor. Arkasında 4 tane erkek uzun boylu siyah yakaları kapatılmış gömlek, siyah takım elbise. Yaz günü. Dimdik duruyorlar böyle. Dedi ki buyurun dedim, hani bizimle bir şey görüşecek misiniz? Biz de hani sponsorluk anlaşması diye patrona gideriz, deriz ki böyle böyle bir teklif var diyeceğiz ama önceden bir ben göreyim dedim. Çünkü patronun önüne her şeyi koyamazsın yani.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Olmamış şeyi koyamazsın. Sponsorluk da dedi, farklı bir sponsorluk dedi.
O.
O ne demek dedim. İşi bırakacaksın dedi, benim işlerim başına geçeceksin. Konuşması aynen böyle, tamam mı? Yok ya dedim. <laughs> Yapımcının kulağına dedim, hadi oğlum toparlan gidiyoruz dedim. Ardından tehditler başladı.
Tabii.
Tamam. <laughs> Ünlü bir iş bayanımızdı. Şimdi yok artık Türkiye'de kendileri, kulakları çınlasın. Yani <laughs> neler geliyor neler. Evet, hazır mı arkadaşlar telefon? Peki bana Facebook paylaşım sitesi üzerinden ısrarlı bir şekilde sizi seviyorum, benimle evlenir misiniz diye yazan bayana sesleniyorum. Senelerde tekrar ediyorum ekran üzerinden. Ben ekran yoluyla hiç kimseyle arkadaşlık kurmadım. O yüzden bu sevdanızdan vazgeçin. Yazmanıza da gerek yok değerli kardeşim. Benim sosyal hayatım böyle. Ekran yoluyla da kimseyle ne arkadaşlık kurarım, ne ilişkiye girerim, ne diyalog kurarım. Bizim namusumuz, adabımız böyledir. Evet şimdi sevgili izleyenler.